Her Halimle Sev yetmiş üçüncü bölüm fragman analiz. Ananya annesine bu senin düet dansındı değil mi diyecektir. Annesine şimdi ne yapacağız diye soracaktır. Annesi ise adını iptal etmesini isteyecektir. Yalnız dans etmeyeceğini söyleyecektir. Ananya annesine bir yer boş kalacak, onu ne yapayım diye soracaktır. Annesi ise ben ne yapayım dans etmeyeceğim diye diretecektir. Ananya annesinden onu beklemesini isteyecektir. Sunucu ise ve bir sonraki performans Savi ve Manav'ın performansı diyerek onları sahneye çağıracaktır. Savi ise Monu ve ben çocukluk şarkımızda dans ediyoruz diyecektir. Sonam ise Raksham'a geri döneceğini söyleyip yerinden kalkacaktır. Rakşam evet diyerek gitmesini kabul edecektir. Sonam Ananya'ya sen git teyzeni gör diyerek sahneden gönderecektir. Müzikle ben ilgileneceğim diyecektir. Ananya ise şarkıyı söylediğini haber verecektir. Yani sadece oynayacak diye haber verecektir. Savi ise Bay Dalmia'yı arayacaktır. Savi çocukları görünce onu beklemelerini isteyecektir. Amcanız Nityam'ı bulun diyecektir. Eğer onu bulursanız hepimiz birer çikolata ve dondurma alacaksınız diyecektir. Tamam Savi diyerek yanından gideceklerdir. Nityam odaya girince arkasındaki kadın difüzörün işini yapacağını söyleyecektir. Çocuklar ise kapıyı çalacak, dışarı çıkmasını isteyeceklerdir. Onu dışarı çıkaracaklardır. Patronu nereye kaybolduğunu soracaktır. Eğer baş garsonum Vikram seni önermeseydi seni görevden alırdım diyecektir. Hamileliğini bahane etmemesini isteyecektir. İşine geri dönmesini bekleyecektir. Nereden geldiğinizi bilmiyorum diyecektir. Kadın ise Savi'ye hediye ettiği beyaz sarıyı Savi giyemeye hazırlan diyecektir. Nityam'ın dışarıda olduğunu görünce burada ne işi var diye şaşıracaktır. Tuvalete gittiğini söyleyecektir. Amca hadi diyerek Savi'nin karşısına getireceklerdir. Savi ise çocukları tebrik edecek, hediyelerini verecektir. Savi Bay Dalmia'nın durumunu öğrenmek için iyi misiniz diyecektir.
Dalmia ise neler oluyor, o çocukları sen gönderdin diyecektir. Savi bunun nasıl olduğunu öğrenmek isteyecektir. Dalmia ise temizlenmek için banyoya gittiğini söyleyecektir. Kadın zehri difüzöre koyduğunu her şey ters tepti diyerek öfkelenecektir. Ve neden onu etkilemediğini düşünecektir. Aman tanrım diye şaşırırken kontrol etmesi gerektiğinden bahsedecektir. Patronu ise yine nereye gidiyorsun diye soracaktır. Kadın hamileyim görmüyor musun diyerek çıkışacaktır. Savi Nityam'ın kolundan tutup beklemesini isteyecektir. Hiçbir yere gitmiyorsun diyecektir. Nityam ise Savi'nin bu davranışının ne olduğunu soracaktır. Savi ise benim tuhaf davrandığımı düşünüyor olabilirsin ama bunun arkasında bir neden var diyecektir. Belki sana nedenini söylememin doğru zamanı gelmiştir diyecektir. Aksi halde bunu kendi iyiliğim için yaptığımı ya da yine delirdiğimi düşüneceksin diye bahsedecektir. Nityam ise Savi'ye bak bu kadar sıkıntıya ayıracak vaktim yok diyecektir. Savi Bay Dalmia'ya siz anlamıyorsunuz ama hayatınız tehlikede diyecektir. Ne diye şaşıracaktır. Savi ise beyaz bir sarı aldım ve içinde bir not vardı diyecektir. Buna ihtiyacım olabileceğini belirten bir not diye anlatacaktır. Kadın zehirin düzgün çalıştığını söyleyecektir. Peki neden Nityam'ı etkilemediğini düşünecektir. Oradan geçen bir adam ise tuvaletin kapısını kadının üstüne kapatacaktır. Kapıyı açmasını isteyecektir. Orada biri mi var diye seslense de sesini duyuramayacaktır. Bebeğine bir şey olmasından endişe duyacaktır. Bebeğine endişelenmemesini birinin onlara yardıma geleceğini söyleyecektir. O sırada şişeyi devirecektir. Orada biri mi var lütfen yardım edin diye bağırmaya çalışacaktır. Hemu ise bu Dimpy'nin sesi mi diye anlamaya çalışacaktır. Bu ismi söylediğinde bile insan lanetlenebilir diyecektir. Anladım diyecek, içeride kim var diye seslenecektir. Bu erkeklerin tuvaletindeki bir bayandı diyecektir. Savi ise Nityam'a olanları anlattıktan sonra, bu yüzden hayatının tehlikede olduğuna inanıyorum diyecektir. Nedeninin ve kimden geldiğini bilmediğinden bahsedecektir. Nityam ise bana bir iyilik yapar mısın diyecek, bana her ne söylediysen lütfen bunu başka kimseye söyleme diyecektir. Aksi halde insanların onu zayıf bulacağını ve hayatını kurtarmak için Savi'ye ihtiyacı olmadığını söyleyecektir.
Savi ise Bay Dalmia anlamıyorsunuz, bunu herkese söylemeliyim diyecektir. Dalmia ise hayır kimseye söylemeye gerek yok diyerek sözünü bitirecektir. Neyse herkes sürekli endişeli diyecektir. Ve herkesin dikkatini çekmenin bu da başka bir yolu diyecek, o yüzden lütfen bırak gitsin diyecektir.